Birçoğumuz dini durumunun düzgün olmasına aldanmakta. İtaatler, huşu, dinin desteklenmesi, yararlı şer'i ilim talebi, şüphecilere reddiye, insanları Rablerine yakınlaşmaya teşvik gibi konularda birçok kusurların bulunmasıyla birlikte böyle düşünülmekte. Haram bakışlar, örtüdeki gevşeklik ve karşı cinsle olan muameledeki hatalara rağmen böyle düşünülmekte. Tüm bunlara rağmen Allahu Teala onu dininde fitneye düşürmemiştir. Hala namaz kılmakta, oruç tutmakta, İslam'ı sevmekte ve büyük günahlardan kaçınmakta. Geçen konuların büyük günahlardan olmadığını varsayarak. Ayrıca Allahu Teala bu gevşekliği üzere onu bir şeyden mahrum etmemiş ve cezalandırmamıştır. Oysaki bu zavallı içinde olmuş olduğu durumla çok büyük şeylerden mahrum olduğunun farkında değildir. Oysaki insanlık tarihinde etkili bir şahsiyet olabilirdi. Kendi bölgesinde Allahu Teala'nın ensarlarından biri olabilirdi. Her gün bir sünneti ihya edip, bir fitneyi öldürebilir, bir şüpheyi reddedip, bir batılı bozabilir, gaflette olan birisini uyandırıp, uzakta olanı yakınlaştırabilir, cehaletin ve hevanın öldürdüğü nefisleri diriltebilirdi. Öncülerden, sıddıklardan ve yakın olanlardan olabilirdi. Hesapsız ve azapsız cennete gireceklerden olabilirdi. Tarihte ayırıcı bir alamet olabilir ve Allah'ın onun çabalarına kabul yazmasıyla kıyamet gününe kadar bereketli izler bırakabilirdi. Onun için tüm bunlar mümkündü. Ancak o bunların aşağısına razı oldu. Hatta bu yücelikler onun kalbine hiç gelmedi bile. Ya da bir süre düşündü, sonra da unuttu. Yıllarca sabah namazına geç kalkmakla, çok yemek yeme arzusuyla, bunun akabinde oluşan tembellikle ve iş yerindeki bayanların fitneleriyle mücadele etti. Bununla birlikte Allahu Teala dini başkalarıyla desteklemekte, derecelerini en yüce makama yükseltmekte ve onlar ebedi olarak alemlerin Rabbinin rızasını kazanmaktalar. Firdevs-i Ala'da yerlerini ayırtmaktalar. Eğer bu mahrumiyet değilse nedir mahrumiyet? Eğer bu bir ceza değilse ceza nedir? Belki sonunda cennete girebilecektir. Lakin Allahu Teala'nın aldanma günü olarak adlandırdığı günde hislerinin defalarca aldanmasından sonra, kötülük yapanın kötülüğünden dolayı pişman olduğu, iyilik yapanın da daha fazla iyilik yapmadığından dolayı pişman olduğu o günde, Rabbimiz pişman olmadan önce bize rahmetini ulaştır.